Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça pratik bir meze olan haydariyi yapıyorum. Öncelikle bir tavaya yarım Türk kahve fincanıyla zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Arkasından 2 diş ezmiş olduğum sarımsağı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra bir tepeleme yemek kaşığı kuru naneyi ekliyorum ve nanenin kavrulup kokusu çıkana kadar pişiriyorum. Nanelerimizden mis gibi koku yayıldı. Şimdi tavamı kenara alıyorum ve soğuması için bekliyorum. O sırada derin bir kaseye küçük bir tabak peynir ekliyorum. Ben süzme peynir kullandım. Göz kararı küçük bir kalıp kullanabilirsiniz. Ezine peynir de çok yakışacaktır. Çatalla iyice peyniri eziyorum. İyice pürüzsüz olacak şekilde ezmeye devam ediyorum. Arkasından bir kase süzme yoğurt döküyorum. Toplam 6-7 tepeleme yemek kaşığı yoğurt kullandım. Süzme yoğurt kullandım. Ve bir çatal yardımıyla iyice hepsini beraber çırpıyorum. Homojen bir kıvam elde etmeye çalışacağım. İyice hepsini birbirine yedireceğim. Krema gibi çok güzel oldu. Pürüzsüz olana kadar karıştırdım. Daha sonra hazırlamış olduğum naneli sosumu karışımımın üzerine döküyorum. Tüm malzemeyi çırparak iyice birbirine yediriyorum. Ben bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Tuzu lütfen en sonunda tadına bakarak ekleyelim. Çünkü peynirin tuz oranına göre, miktarına göre tuz değişecektir. Çok az bir tuz takviyesi yaptım ben. Siz de damak tadınıza göre en son aşamada tuzunu ekleyin lütfen. Ve tekrar tuz iyice eriyene kadar çırpmaya devam ediyorum. Mezemiz hazır. Şimdi tabağıma alıyorum.
En son üzerine zeytinyağı dökerek servise hazır hale getiriyorum. İsterseniz burada yine nane de dökebilirsiniz. Ben dereotlarıyla süslemeyi tercih ettim. Hem de güzel bir aroma verecek hafif. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoları takip edebilmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.